ArGe Renk Arşivi. Bu sayfada daha sonra palette kullanacağımız renk tanımlamalarımızı yapabiliriz. Kodu açıklaması ve R G B yanında hex koduyla beraber tanımlamaları yapabiliriz. Ben birkaç tane renk tanımlayalım. Burada renk paletimiz var. Renk paletinden elle seçim yapabiliriz ya da R G B kodunu ya da hex kodunu girerek bir seçim yapabiliriz. Şöyle yapalım. iki yüz yirmi iki otuz beşe kırk beş olsun. Enter'a basalım. Gördüğünüz gibi yaptığımız seçim yukarı, yukarıdaki alanları doldurdu. Kırmızıyı kaydettim. Yeşili kaydedelim. Rastgele seçerek kaydediyorum. Siyah, beyaz, dört tane daha <clears throat> biz renk kaydedelim. Eklediğimiz renkler alttaki renk arşiv listesinde gördüğünüz gibi. Burada eğer kullanmadığımız bir renk varsa silebiliyoruz. Sayfanın kullanım şekli bu kadar.